İsim tamlamaları pekiştirme testiyle beraberiz. Pekiştirme testine geçmeden önce ödevini de hatırlatayım. onuncu sınıf Çap Edebiyat Soru Bankası üçüncü ünite test on yedi ve on dokuzda çözersen konuyu iyice pekiştirmiş olabilir isin. Şimdi diyor ki birinci soruda isim tamlamalarında tamlayan eki ın'ın, tamlayan eki ı, i, u, ü'dür. Ne kaynaştırma üssü girer. Hangisine tamlayanı farklı bir kaynaştırma üssü. Bak babasının burada ne eki var? Onun ne eki var? Arabanın ne eki var? Dikkat et. Şarkının ne eki var? Ama suyun debisi derken sunun demesi lazımken araya y kaynaştırma sesi girmiş. Bu farklıdır. O halde cevabımız Edirne'dir. Hangi ikisinde isim tamlaması vardır diyor. Sen varken kötü diye bir şey bilmiyorduk. Burada tamlama yok. Mutsuzluklar bu kararlar yaşamda yoktu. Yok. Sensiz karanlığın çizgisi bak. Karanlığın çizgisi. Aldım bunu cebe. Şöyle yapalım. Sensiz esenliğimizin üstünü çizmişler. Esenliğimizin üstü. Bunu da cebe aldım. O zaman cevap üç ve dört. Yani Ceyhan, diğerlerinde tamlama yok. Evet, geldim üçüncü soruya. Ötekilerden farklı bir tamlama vardır diyor. Evin önü belirtili, yalnızlığın hüznü belirtili, gökyüzünün rengi belirtili, araya sıfat girmiş. Fakir bir insanın öyküsü, insanın öyküsü belirtili. Şu fakir sıfat kabul etmiyorum. Türk yazınının yapıtları, bak önemli sıfat olsa bile Türk yazının yapıtları üç isim bir araya geldi. Bu zincirlemedir. O halde cevabımız hangisi? Edirne. dört. Belirtisiz isim tanımlamasındaki anlam ilişkisi diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi önce bak, lahana sarması. Sarma neyden yapıldı? Lahanadan. Pirinç pilavı. Pilav neyden yapıldı? Pirinçten. Kızılcık şurubu. Şurup neyden yapıldı? Kızılcıktan. Salatalık turşusu. Turşu neyden yapıldı? Salatalıktan. Kuyu kebabı. Kebap kuyudan mı yapıldı? Hayır, o kebabın çeşidini bildiriyor. O halde cevabımız hangisi? Edirne. beş. Tamlayanı düşmüş isim tanımlaması. Tamlayanı düşmüş isim tanımlaması neydi? Önünde benim, senin, onun, bizimsin, onların söylenmezse tamlayanı düşmüş olur. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, bizim karşımızda dururken. Öyleyse burada bir tamlayanı düşmüş isim tanımlaması var. Cevabımız hangisidir? Adana'dır. Hangisinde tamlayanı ortak isim tanımlamasına yer verilmiştir diyor. Tamlayan neydi? Birinci sözcük. Toroslar Çukurova'nın bereketli topraklarını İç Anadolu'nun bozkırından ayırılır. Çukurova'yı atnalı biçimde kuşatmış bir duvardır sanki. O adam bakılınca çelikten dev bir ters, ters tere ağzını andıran tepeler yaz kış ışıldar. Toros öylesine sarp ve yüksektir ki diyor. Ee, tren bile Torosları geçerken tüneli, bak tünelin biri, tünelin öteki. Bak burada tünelin tamlayan iki tane tamlanan var kendisine bağlı. Öyleyse cevabımız hangisi? Edirne. Biraz zorca bir soruymuş.
Zincirleme isim tamlaması sahnenin tozunu ilk yuttuğunda çocuk denecek yaşlardaydı. Bu belirtili. Oyunculuk dışında oyun yazarlığı, burada ayrı ayrı tamlamalar var. Bak şuraya dikkat et. Tiyatro dünyamızın kişiliklerinden biri. Şurada en renkli kısmı sıfat grubu olmasına rağmen tiyatro dünyamızın kişiliklerinden biri kısmında dört isim bir araya gelmiştir. Zincirleme isim tamlamasıdır. Cevap hangisidir? Denizli. Araya giren sıfatlara dikkat. Tamlayanla tamlanan arasına başka sözcükler girmiştir diyor. Halk müziğinin sözleri gerçek yaşamı anlatır. Çocuğun sıcak bakışları. Şimdi bak. Çocuğun bakışları. Tamlama bu. Değil mi? Ee, şurada araya ne girmiş? Sıcak sözcüğü girmiştir. Zaten bu sıcak sözcüğü sıfattır. Tamlamaya dahil edilmez. Burada aslında belirtili isim tamlaması vardır. Araya sıfat girmiştir. Soruda da bu tip bir tamlamayı soruyor idi zaten ki bunlara biz karma tamlama diyor idik. Şimdi ben bir acep ele geldim. Kimse halim bilmez benim. Benim halim. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir. Ee, ve burada tamlayan da zamirdir benim halim. Öyleyse B şıkkını doğru yapabiliriz. Kimin hali? Benim halim. Aynı zamanda bunu ben belirtili isim tamlaması olarak da kabul edebilirim. Ben söylerim, ben dinlerim, kimse dilim bilmez benim, benim dilim. Benim dilim kuş dilidir. Ne dili? Kuş dili. Bu nedir? Belirtisiz isim tamlaması. Elim dost elidir. Ben bülbülüm, dost gülümdür. Dost benim gülümdür. Bak şuradaki gülümdür de tamlayanı düşmüş ad tamlamasıdır ama zincirleme isim tamlaması yok. Cevabımız hangisi? Denizli. Kaç tane isim tamlaması vardır diyor. Ana dili öğretimini, ne dili öğretimini? Ana dili öğretimini. Bir, Türkçenin söz değerlerine, Türkçenin söz değerlerine iki. Star gösteri yerine şov gibi yabancı sözcükler kullanılır. Sürekli olarak anlamını bilmediğimiz Arapça sözcükler sıfat. Çocukların söz dağarcığı karmaşık bir hal alır diyor. Evet, şimdi burada e, çocukların söz dağarcığı, çocukların söz dağarcığı. Burayı da aldık. Karmaşık bir hal alır. Bundan da öte sözcükler açık ve aydınlık bir anlam kazanamaz. Kavramlar açısından, ne açısından? Kavramlar açısından duruluk kazanmış bir zihin açık seçik düşünülemeyeceğinden bir buluş ya da yapıt ortaya koymaz. bir, iki, üç, dört tane tamlama var. Cevabımız hangisi? Ceyhan diyebiliriz. Bir daha bakalım da ana dili öğretimi, Türkçenin söz değerleri, star gösteri yerine şov gibi yabancı sözcükler kullanılır. Sürekli olarak anlamını bilmediğimiz Arapça sözcükler, sıfat, çocukların söz dağarcığı karmaşık bir hal alır. Bundan öte sözcükler açık ve aydınlık bir anlam kazanamaz. Kavramlar açısından duruluk kazanmamış bir zihin, kavram kazanmamış bir zihin açık seçik düşünemeyeceğinden. Yani evet dört. Burada ayrı ayrı tamlamalar almışsa aslında altı da diyebilir. Onun için burada dört ya da altı diyebiliriz.
Geçen isim tanımlarından hangisi diğerlerinden farklıdır? Artık yaratan sensin, havamı, iklimimi, buzların soğuğu, neyin soğuğu? Buzların soğuğu, belirtili isim tanımlaması. Öyle bir boşandın ki çöle benzer ömrüme, bir Nuh tufanı oldu. Ne tufanı? Nuh tufanı, belirtisiz isim tanımlaması. Ne sonu? Mevsim sonu, belirtisiz. Ne hali? Alev hali, belirtisiz. Ne yüzü? Rüzgar yüzü, belirtisiz. Bu durumda cevabımızın ne olması lazım? Adana olması lazım diyoruz ve testimizi bitiriyoruz.